Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli tıbbi onkoloji uzmanı Doktor Zekeriya Hanlarici, cilt kanserinin hem yetişkinlerde hem de çocuklarda görülebileceğini belirterek erken tanının hayat kurtardığını vurguladı.
Cilt vücudumuzun en büyük organı, her gün dış etkenlere maruz kalan, bizi koruyan bu organ ne yazık ki çoğu zaman ihmal edilebiliyor. Oysa cilt kanseri dünyada en sık görülen kanser türlerinden birisi. Üstelik erken teşhis edildiğinde tamamen tedavi edilebilir olmasıyla önlenebilir kanserler arasında ilk sıralarda yer almakta.
Cilt kanseri gelişiminde bazı risk faktörlerine dikkat çeken Doktor Hanlarici, hastalık ihtimalini artıran durumları özellikle belirtti.
Özellikle güneşe uzun süre ve korumasız maruz kalmak, solaryum gibi yapay ultraviyole kaynaklarını kullanmak, açık tenli olmak ve ya da ailede cilt kanseri öyküsü bulunması riski artıran faktörlerden.
Doktor Zekeriya Hanlarici, cilt kanserinden korunmanın basit önlemlerle mümkün olduğunu vurguladı.
Ama iyi haber şu, cilt kanserinden korunmak mümkün. Yapmamız gerekenler de oldukça basit. Güneşe çıkarken mutlaka geniş spektrumlu, yüksek koruma faktörlü güneş kremlerini kullanmak gerekir. Özellikle saat 10-16 saatleri arasında uzun süre güneşe çıkmaktan kaçınmak gerekir. Şapka, güneş gözlüğü ve koruyucu kıyafetler tercih etmek lazım. Cildinize yeni oluşan ya da şekli, rengi, boyutu değişen benleri mutlaka bir dermatoloğa gösterin demek istiyorum.
Doktor Hanlarici, ciltteki her lekenin basit bir iz olmayabileceğine dikkat çekti.
Unutmayın, ciltteki her değişiklik basit bir leke olmayabilir. Erken tanı hayat kurtarır. Toplum olarak kendimizi ve çocuklarımızı bilinçlendirmeliyiz. Çünkü cilt kanseri sadece ileri yaşta değil, gençlerde ve çocuklarda da görülebiliyor.